Azerbaycan'ın 27 Eylül'de başlattığı ve 44 gün süren operasyonlar sonucu fiili Ermenistan işgalini bitirip topraklarını anavatana kattığı 2. Karabağ Savaşı'nda şehit düşen Azerbaycan askerleri Taksim'de düzenlenen sessiz mitingle anıldı. Vatandaşlar ellerinde Azerbaycan bayraklarıyla Ermenistan'ın yapmış olduğu katliamları anlatan dövizler taşıdı.
Ermenistan, Azerbaycan'ın işgal altında olan topraklarını, Azerbaycan'ın arazi bütünlüğünü artık tanıdı. Bu da onu gösteriyor ki Azerbaycan'ın dış politikası ne kadar güçlü ve biz doğru yolda olduğumuzu gösteriyor.
Azerbaycan Diaspora Bakanlığı bünyesinde Türkiye ve 52 ülkede faaliyet gösteren Karabağ Azerbaycandır Milli Platformu adına basın açıklaması yapan Türkiye Genel Koordinatörü Doktor Elvin Abdurrahmanlı şunları söyledi.
Bizler Azerbaycan Diaspora Bakanlığı'nın Karabakh is Azerbaijan Milli Platformu ve Koordinatörlüğü olarak burada Azerbaycan Karabağ Savaşı'nda hayatını kaybeden şehitlerimizin ve Azerbaycanlı sivilleri anmak için burada sessiz miting düzenlemekteyiz. Bildiğiniz üzere Ermenistan 30 yıldır artık işgali sürdürmeye devam etmişti ve 30 yıl sonra Azerbaycan askerleri orada bir kahramanlık sergiledi ve biz kendi topraklarımızı işgalden kurtardık. Ve Birleşmiş Milletler'e geldiğimiz zaman 30 yıldır bir hukuksuz bir arena gördük. Birleşmiş Milletler tarafından 4 kararname kabul edildi. 30 Nisan 1993'te 822, 853, 874 ve 884 sayılı kararnameler 30 yıldır Birleşmiş Milletler tarafından ve uluslararası hukuk düzeyinde sessiz kalındı ve göz yumuldu. Avrupa Birliği baktığımız üzere ve Avrupa devletleri, Batı devletleri hepsi çifte standart uyguladılar ve Ermenistan'a destek verdiler bu yıllar boyunca. Günümüzde de Ermenistan halen Karabağ bölgesinde, kendi Azerbaycan topraklarında terör faaliyetleri yürütmektedir. Nitekim Brüksel görüşü olsun ve ondan önceki AGİT ve Minsk görüşleri dahil ve birçok görüşlerde Ermenistan Azerbaycan'a karşı terörist faaliyetlerini sürdürmeye devam ettiğini gördük ve Azerbaycan'a ait olan topraklarda mayınların haritalarını maalesef yıllardır vermemekte. Savaş sonrasında da biz istediğimiz üzere mayınların haritalarını geri istedik fakat bununla ilgili bir açıklama verilmedi. İlaveten de Hocalı soykırımı zamanı ve daha öncesinde Karabağ'da esir düşen Azerbaycanlı vatandaşlarla ilgili herhangi bir Ermenistan siyasileri tarafından bir açıklama verilmedi ve bununla ilgili olarak bu yakında bildiğiniz üzere Hocalı ve Hocavent'in Edirli köyünde Azerbaycanlı sivillerin toplu mezarları bulundu. Uluslararası hukuku buna göz yummamaya, gerekse Birleşmiş Milletleri ve diğer hukuksal uluslararası hukuk kurumlarını artık çifte standardı durdurmaya ve Azerbaycan'a destek vermeye çağırıyoruz. Bunun için buradayız ve Azerbaycan'ın her bir hakkını Azerbaycanlı olarak Yurt dışında da olsa ve Azerbaycan'dan uzakta olsak Azerbaycanlı olduğumuzu bildirmek için ve şehitlerimizi anmak için, sivillerimize yapılan katliamları son koyulması için buradayız ve sonuna kadar her zaman da söyleyeceğiz ki Karabağ Azerbaycan'da ve Azerbaycan toprakları olarak kalmaktadır. Zaten Brüksel görüşünde gördüğünüz üzere Paşinyan mağlup olduğunu, kendi mağlubiyetini sergiledi. Zaten duruşuyla da bunu göstermiştir. Bir daha söylemek isteriz ki Karabağ Azerbaycan'da ve Azerbaycan olarak da kalacaktır. Çok sağ olun.
Şehitlerimize anım günü olarak burada toplaştık ve bildirmek istiyorum ki yani Karabağ'da olan bu vahşiliklere, Ermenilerin yaptığı bu terörlere ve şu an bile bizim toprağımız ola ola bizim şehitlerimizin kanı akıtılıyor orada. Tüm global medya susuyor bunun önünde. Bu ışıklandırılmıyor, bu şeffaf bir şekilde dünyaya sunulmuyor. Ben istiyorum ki tüm global medya eğer bu kadar şeffaf bir iş görüyorsa lütfen Karabağ'da olan bu terörist eylemleri ve bizim dökülen canlarımızı, kanlarımızı dünya üzerinde eksilttirsinler. Ve biz buradayız, daima vatanımızın yanındayız ve demek istiyorum ki Karabağ Azerbaycan'dır.
Etkinliğe Türk ve Pakistanlı vatandaşlar da destek verdi.
Azeri halkı Ermeni saldırganlığı altında büyük zulümler yaşadılar. Karabağ savaşlarında büyük zulümler, büyük katliamlar yaşadılar. Bir Hocalı katliamı yaşandı. İçinde bulunduğumuz asırda yaşanan en büyük katliamlardan biriydi.
Biz Türkiye olarak Azerbaycan'ın hep yanındayız. Azerbaycan bizim kardeş ülkemiz.
Qarabağ bizimdir, bizim olacaq. Torpaqlarımızı hər vaxt qorumağa hazırıq. Bir damcı qanımız yerdə qalmamaq üçün razıyıq. Hamısını cavanlarımız getsin, torpağımızı qorusun.
Merhabalar, 27 Eylül'de başlamış olan Azerbaycan Ermənilərin Karabağ Savaşı'nda şehitlerimizin anı günü Karabağ Azerbaycanı Koordine Etme Derneği'nin Erzurum'da düzenlediği Erzurum'daki Azerbaycan öğrencilerin katılım sağladığını sessiz mitingle birlikteyiz. Bildiğiniz gibi Ermənilərin 28 sene önce yaptıkları Hocalı katliamında canlı canlı bastırılmış Azerbaycan məzarı bulunmuştur. Arka fotoğraflarda, afişlerde gösterge vardır. Vatan sağ olsun, Allah tüm şəhidlərimizə rəhmət eləsin. Karabağ Azərbaycandır, yaşasın Azərbaycan Türkiyə Kardeş Birliyi. Teşekkür ederim, sağ olun.